Şimdi şunu hiç unutmayın abiler, aklınızda bulunsun bu her zaman. Bir yerde kaos varsa orada sağlıklı düşünen insanların olması mümkün değildir. Orada tarafgirlik vardır. Orada taassup vardır. Kim neyin tarafındaysa olayları ona göre değerlendirir ama asla İslam'a ve insanlığa faydalı olacak şekilde sağlıklı bir düşünmenin olması mümkün değildir. Yani mesela düşünün, kendinizi koyun yerine. Suriyeli bir baba olsanız, bugün hanımınıza tecavüz edilmiş, Allah muhafaza. Yarın 2-3 tane bebeğiniz bombardımanda vefat etmiş. Yıllarca çalışıp kurduğunuz hayatı yerle bir etmişler ve birileri sizin üzerinizden kavga ediyorlar. Bunu hissettiniz mesela. Velev ki mücadelenin içinde bilinçli bir adam bile olsanız, bu kadar duygusal tazyikin altında nasıl bir adam sağlıklı bir düşünceye sahip olacak? Nasıl çözüm üretirken sağlıklı bir çözüm üretecek? Bu o adamın acziyeti veya kötülüğü değildir ha. Yani bu normal insan olarak altından kalkılabilecek bir yük değildir böyle bir şey. Bir ikinci mesele, bir yerde kaos varsa orada kanun yoktur. Kanunun olmadığı yerde de her türlü kanunsuz işi yapabilirsiniz. Yani mesela silah satmak istiyorsanız size ne lazım? Kanunun o işlemediği, herkesin kendi parasıyla silah aldığı bir yer lazım. Bir memleketin petrolü var diyelim. Petrolün varil fiyatı 100 dolar, örnek veriyorum. 100 dolar pahalı bir para. Yani iyi bir para. Orada kaos çıkarırsanız şu grup burayı ele aldı, para ihtiyacını karşılamak için size 30 dolardan satacak. Öbür grup burayı ele geçirdi, size 25 dolardan satacak petrolü. Hem onlar ölecekler, size bir şey olmayacak. Hem de 100 dolara petrol varili almak 50 dolara, bazen 50 oluyor, bazen 70, bazen 100 dünya iktisadına göre 20 dolara, 10 dolara almak ya da eskimiş ordunun tedavülden kaldıracağı silahları çöpe atacaksınız normalde, yenileri üretilmiş. Ya bunlar da çöp olmasın, bize para getirsin diye düşünüyorsanız siz bize petrol verin. Siz bize işte yer altına çıkan kaynaklarınızı bize verin, biz de size verelim. Misal örnek veriyorum, Türkiye'de altın var diyelim mesela. Sizin bir ülke olarak gelip buradaki altını sömürebilmeniz için hiç bu ülke size müsaade eder mi? Hayır der kardeşim, ben kendi altınımı çıkaracağım, kendi altınımı kendim işleteceğim der adam sana. Ama kaos olursa orada ne olur? O bölgede kim güçlü? Aşiret mi var? Tasavvuf şeyhi mi var orada? Eski bir milletvekili ya da bir komutan mı? Ona gidersiniz. Bak bu altın rezervleri burada böyle boş boş duruyor.
Sen devlet olmadığın için bunu çıkarıp işletmen mümkün değil dersiniz. Eyvallah der o da. Savaş var, paraya ihtiyacın var, silaha ihtiyacın var. Diyelim ki altının kilosu, misal veriyorum yani, 1 milyonsa siz dersiniz bana 10 kuruştan ver altını. Ben buraya madenimi kurayım. 100 yıllık da bir anlaşma yapalım seninle dersiniz. Orayı bu şekilde sömürebilirsiniz. Ne kadar kötü emeliniz varsa, bir yeri ekonomik olarak sömürmek istiyorsanız, bir devlet varsa devlet kendi haklarını korur. Ama ortada bir devlet yok, bir anarşi varsa, anarşi gruplarından dilediğiniz, ister mesela Müslüman bile olsa, yani bununla ilgili iyi kötü olmaya gerek yok ha. Yani şu bir kaos çıksa mesela, örnek veriyorum. Siz de Müslüman olsanız, yani insanlığın iyiliğini isteseniz, şurada elinizde dünya kadar petrol var. Ne yapacaksınız? Yani bunları saklayıp, paketleyip çeyizlik hediye mi vereceksiniz millete? Yok, bunu satmanız lazım, paraya çevirmeniz lazım. Kim var petrol şirketi dünyanın bir ucundan malzemesini getirip sizden petrol alabilecek kim varsa 10 dolara, 20 dolara yok fiyatına satmak zorundasınız. Yoksa orada çürüyecek, gidecek. Onun için bunu bildikleri için anarşi çıkarırlar. Sonra kardeşimizin dediği şeye bir de şöyle bir açıdan bakabilirsiniz. Yani benim müdahale etmeme gerek yok. Hani zaten bunlar birbirlerini öldürüyorlar. Şimdi Batı dünyası, yani bundan bir 50 sene önce diyelim, dünya iki kutupluydu. Bir Sovyetler Birliği vardı, bir de Batı vardı. Amerika ve Avrupa vardı. Ve bunlar soğuk sıcak sürekli savaş halindeydiler. Bazen psikolojik, bazen sahada bir savaş vardı aralarında. Sovyetler Birliği ekonomik sebeplerden ötürü çökünce, ahlaksızlık ve ekonomik sebeplerden ötürü çökünce dünya tek kutuplu oldu. Yani dünyada sadece ne kaldı? Batı kaldı. Şimdi Batı şunun farkında, karşında düşman olmazsa kendini koruyamazsın. Karşında düşman olmazsa kendini zinde tutamazsın. Karşında düşman olmazsa her an savaşa hazırlıklı olmazsın. Zaten dünya benim dersin. Düşman aramaya başladılar. Dediler ki Batı medeniyetinin karşısında çökmeyen tek medeniyet hangisi? Geçen tahlilde de bunu söylemiştik. Yani Çin teslim oldu, Hindistan teslim oldu. Bunlar bir medeniyet değiller Batı'nın karşısında direnecek. Tek direnenler işte Müslümanlar. Onların hala dinleri var, hala Kabe'leri var, hala en bilinçsizi bile Cuma günü gidiyor. Yine de o namazını kılıyor yani dediler. Müslümanları, İslam ümmetini diyelim, Müslümanları demeyelim. İslam ümmetini, kendini İslam'a nispet edenleri ikinci kutup haline getirdiler, düşman hale getirdiler. Şimdi çok güzel. Ben bununla savaşacağına kadar onun içindeki ayrılık noktalarını kaşırım. Birazdan gelecek zaten hani ilerleyen zamanlarda. Bazen ırkla, bazen mezheple, bazen bölgesel bazı geçmişten kalan savaşlar ile. Hani hatırlar mısınız? Yahudinin biri bir gün Ensarla Muhacirin oturduğu bir yerden geçti. Onların o birliğini, kardeşliğini görünce çok zoruna gitti. Başladı Buas günlerinde yaptıkları savaşlarda okudukları şiirleri okumaya.
Hani işte Evs kabilesi diyelim zafer kazanmış, nasıl kestik, nasıl biçtik veya Hazreç kazanmış, nasıl 2-3 tane şiir okuyunca Müslümanlar karşı karşıya geldiler. Kılıçlarını çektiler ve tam birbirlerine girecekler. Allah Resulü geldi dedi ki ben aranızdayken cahiliye davası mı gidiyorsunuz dedi onlara. Yani bir Yahudi Müslümanların kardeşliğini görünce geçmişteki yaraları kaşıdı ve onları karşı karşıya getirdi. Bazen böyle yerel bazı sorunları gündeme getirerek onları birbirlerine düşürüyorlar. Onlar birbirlerinin gücünü kendileri kırıyorlar zaten düşmana gerek bırakmadan. En önemlisi peki ne? İki kişi kavga ediyor ve anlaşamıyorlarsa üçüncü bir adamın el atmasına meseleye ihtiyaçları vardır. Doğru mu? Şimdi siz ikiniz kavga ediyorsanız, bir türlü sulh barış imzalayamıyorsanız kime geleceksiniz? Kimi güçlü görüyorsanız diyeceksiniz ki gel bizim aramızdaki bu şeye soruna müdahale et diyeceksiniz. O da size abilik yapacak, size büyüklük yapacak. Batılı devletler İslam coğrafyasındaki yaraları kaşıyıp grupları birbirine düşürüyorlar. Sonra siz diyorlar bu işi çözemiyorsunuz, gelin Cenevre'de toplanalım. Cenevre kimin masası? Onların masası. Astana'da toplanalım. Astana kimin masası? Onların masası. Şurada toplanalım, burada toplanalım. Bütün masalar farkındaysanız onların masası. Masanın abisi olan onlar, masanın kurbanları da biziz. Yani kendini bu dine nispet edenler diziliyoruz masanın etrafına. Diziliyorlar yani kimse aklı başında kimse o zillete düşmez zaten. Diziliyorlar masanın etrafına. Büyük abi biraz onları kandırıyor. Şöyle yapacağız, böyle yapacağız diyor. Dünyaya şu görüntüyü veriyor. Dünya benim kontrolümde. Ben istemeden iki kişi barışamaz bile. Ancak benim masamda barış olur, benim masamda savaş olur diyor. İnsanları gönderiyor. Onun için anarşi her zaman onların elinde iyi bir silahtır. Sizce niye Allah Resulü fitneden bu kadar sakındırıyor ümmetini? Fitneden bu kadar sakındırıyor ümmetini. Çünkü Allah Resulü biliyor ki anarşinin olduğu, fitnenin olduğu bir yerde sağlıklı bir İslami yapının oluşması, sağlıklı bir cihadın oluşması, sağlıklı bir davetin oluşması mümkün değildir. Bir yerde belirsizlik varsa kimin kime yarın düşman olup silah çekeceğini kimse bilemez. Bir yerde belirsizlik varsa, ayrılık varsa kimin kime, dün kardeş olan, ittifak halinde olan adamlar hiç anlam veremediğiniz bir şekilde düşman oluyorlar, birbirlerini öldürüyorlar, yeni bir ihtilaf oluyor. Sen oturup düşündüğün zaman ya bunlar 10 sene beraberdi kardeşim. Nasıl oldu bunlar bir günde bir gecede kalktılar birbirlerini öldürdüler diyorsun. Bir türlü akıllı bir şey bulamıyorsun buna. Aklına ne geliyor? İmam Ahmed'in Müsned'inde rivayet ettiği hadis geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gün gelecek, siz kendi amca çocuklarınızı, kendi komşularınızı öldüreceksiniz diyor.
Sahabenin bir tanesi şimdi bu akla çok uygun değil ya, bir adamla komşu olmuşsan onunla savaşmazsın. Amca çocuğuysan onunla savaşmazsın. Ey Allah'ın Resulü diyor o da. Yani bizim akıllarımız peki nerede olacak o gün? Yani hiç akıllı bir adam amca çocuğunu öldürür mü? Aleyhisselatü vesselam diyor insanların akılları havadaymış gibi, boştaymış gibi akılları insanlardan alınacak. Çünkü fitne ilk aklı götürür insanlardan. Anarşi, fitne, kaos. Duygularla düşünmeye başlarsın. Genel rüzgara kapılırsın ve orada sağlıklı bir şey ortaya çıkması mümkün değil. Onun için batılı devletler hiçbir zaman anarşinin bitmesini istemezler. Biz Müslümanlar olarak en fazla dikkat etmemiz gereken şey, bir yerde bir anarşi, bir kaos varsa ona daha fazla katkıda bulunmamak. Yani diyelim ki sen bir mücadeleye girişeceksin. Niyet ettin o mücadeleye girişmeye. Ona iyi bakmalısın. Bu bir kaos mu? Bu bir fitne mi? Yarın ne olacağı belli olmayan, kimin elinin kimin cebinde olmadığı bir süreç mi? Yoksa hayır, herkesin önünü görebildiği, basiretle, hikmetle hareket edebildiği bir süreç mi? Basiretle, hikmetle gidebileceğine inanıyorsan Bismillah diyeceksin. Vakanın senden beklediği sorumluluk neyse Allah'ın ve Müslümanların onu yerine getireceksin. Ama yaşanan tecrübeler, o güne kadar yaşanmış olanlar sana bu sürecin çok basiretli ve hikmetli olmadığını, daha çok bir fitneyi andırdığını eğer gösteriyorsa, insanların akıllarıyla değil duygularıyla hareket ettiğini görüyorsan o zaman duracaksın. Nasıl yani? Mesela adam beni öldürecek, ben gene de duracak mıyım? Yani adam beni öldürecek ve evet Allah Resulü duracaksın diyor. Din akıl işi değil ya. Aleyhissalatu vesselam öyle bir fitne olacak ki oturan adam yürüyen adamdan, yürüyen adam koşan adamdan daha hayırlı, daha hayırlı olacak buyurdu. Bu sahihteki rivayet. Sahihin dışındaki bir rivayette adamın biri sordu, dedi ki ey Allah'ın Resulü, işte dedi ki peygamberimize, bir adam benim evime savaş başlasa ben ne yapayım? Evine kapan dedi peygamberimiz. Peki adam camdan içeri atlasa, benim evime girse ben ne yapayım? Adem'in iki çocuğundan bir tanesi gibi ol dedi peygamberimiz. Yani hani Adem'in bir çocuğu hiç çıkar yok, bu beni öldürecek. Belli bu fitne istiyor. Bunun derdi adalet değil. Onu anladığında ben seni öldürmem dedi. Sen bana elini uzatsan bile ben sana elimi uzatmam dedi. Sen hem benim hem kendi günahını yüklen dedi ve durdu. Bazen işin sonunda ölüm bile olsa durmak eğer İslam'a ve Müslümanlara fayda getirecekse Müslüman durmasını da bilir. Çünkü onun Resulünün tavsiye ettiği şeylerden bir tanesi budur. Onun için bir vaka anarşi midir yoksa değil midir? Müslümanın bunu birbirinden ayırt etmesi gerekir.